Başladım.
Başladı, evet. Where is Robbie? Robbie neredeymiş? Beşinci sınıf.
İngilizce kitap bir.
İngilizce dönem kitabı. Kitap bir. Where is Robbie? Tuna, Lily and Eda are good friends. Var mı fikrin, ne diyor?
Ee, Lili, Tuna ve Eda yakın arkadaş.
Evet, iyi arkadaşlarmış. They yani bunlar. Onlar yani. Live in Ankara. Ne yapıyorlarmış Ankara'da?
Bilmiyorum.
Live. Live yaşamak demek.
Ankara'da yaşıyorlarmış.
Evet. The capital of Turkey diyor. They study at Atatürk Lower Secondary School.
Atatürk Secondary School okuluna gidiyorlar.
Evet.
Yani Atatürk Ortaokulu'na.
Evet. They are in e, year five.
Yani
Beşinci yılları.
sınıfa gidiyorlar.
Evet.
Beşinci sınıfa gidiyorlar.
Onların beşinci yıllarıymış. They are in the same class and they often spend time together.
Hiçbir fikrim yok.
Birlikte çalışıyorlarmış. Aynı sınıfa gidiyorlarmış ve birlikte bol bol zaman har- e, harcıyorlarmış.
Harcıyorlar.
Sık sık harcıyorlar zaman together. Birlikte. Same class aynı sınıfta demek. Ondan sonra ne var? They eat together. Birlikte yiyorlarmış. Öğlen yemeklerini. Lunch, öğlen yemeği demek. İngilizce'de üç tane yemek var. Sabah, öğlen, akşam. Hepsinin ismi farklı yani. Öğle yemeği, akşam yemeği gibi değil de işte sabah kahvaltısı breakfast, öğlen lunch, akşam da eee, neydi? Dinner. Akşam yemeği de dinner. Bunların ayrı, isimleri ayrı ayrı. <coughs> Play together diyor. During breaks. Ee, ne diyor? Birlikte oynuyorlar diyor. Mola sırasında. During sırasında, evet.
Teneffüste birlikte oynuyorlar.
Teneffüste birlikte oynuyorlar. And often help each other. Birbir- Birbirlerine sık sık yardım ederlermiş. With their schoolwork. Okul işlerinde, okul ödevlerinde birbirlerine yardım ediyorlar diyor. Onların, their onların demek. Onların okul ödevlerine e, işte birbirlerine yardım ediyorlar diyor. Sonra Tuna'ya geçiyor. Tuna'yı anlatıyor burada. Tuna is a curious boy diyor. Ke keşifçi birisiymiş, araştırmacı birisiymiş Tuna. E, boy çocuk demek bu arada.
Evet.
Curious da araştıran, keşfedici demek. Şimdi Tuna dedi ya burada. Artık bu he oldu bizim için. Bize bu bilgiyi verdi bu cümlede. Şu anda bu, bütün dediği he'ler üçüncü tekil şahıs da o yerine geçiyor ya. Artık bu Tuna'dan bahsediyor. He'de. He dediğinde. He likes... Söyle oğlum.
Bana ver.
He?
Şunu bana.
Söyle.
Tamam. Tamam.
Sen yaparsan ben ama kontrol edemeyebilirim bunu. Dur. He likes likes asking question about everything. Her şey hakkında soru sormayı soru sormaktan çok hoşlanıyormuş o. He likes demesinin sebebi şu sondaki S.
Sevmek.
Normalde yok, like evet.
Geniş zaman.
Aynen. Onun sebebi geniş zaman olması. Yani şu anda hoşlanıyor değil, geniş zamanlı genelde çok sever. Sık sık bu işleri yaparmış yani. Tuna. He is interested in science and technologies diyor.
Ee, bilim ve teknolojiyle ilgileniyormuş kendisi. İlgiliymiş. Interested ilgilenmek demek. Science bilim demek. And teknoloji zaten belli. He loves building things and drawing plans. <clears throat> Bak yine burada S kullanmış. Ee, o da geniş zaman anlamına geliyor. Ee, bir şeyler inşa etmeyi,
Ing var. O da tek.
tamam, normalde şimdiki zaman ama bu geniş zaman loves dediği için geniş zamana giriyor. Bu genel bir tanım building. Burada bir şey yerine geçiyor. Fiil yerine geçiyor. Ee, bir şeyler inşa etmeyi seviyormuş. Ee, ve bir şeyler çizme, planlar çizmeyi seviyormuş. Evet, he, he always asks diyor. O, o hep sorar, daima sorar diyor. Neyi soruyormuş? How does it work? Nasıl çalışır? Bir cihaz görüyor. Onun nasıl çalıştığını her zaman merak ediyormuş. And enjoys robotic coding. Robotik kodlama yapmaktan eğleniyormuş. Yapmak hoşuna gidiyormuş. Ee, he spends many hours working on his computer diyor. Bilgisayarında e, his onun demek. Onun bilgisayarında zaman harcamayı seviyor. Çok fazla saatler harcamayı seviyor. Many hours çok fazla saat demek. Working çalışıyor on his computer. Şimdi Lily'ye geçelim. Burada da Lily'yi anlatıyor. Lily is a clever and hardworking girl diyor. Ee, Lily akıllı bir kızmış ve e, yani şey çalışıyormuş. Ağır çok çalışıyormuş. Hardworking. Öyle bir kızmış. Şimdi aynı Tuna'daki gibi burada Lily'yi bir kere söyledi bize. Artık ona she diyeceğiz. Şu paragraf boyunca ona hep she diyeceğiz. Ee, she is careful with her homework and keeps her school bag tidy. Ee, dikkatlice ödevlerini yapıyor diyor. Her homework. And keeps her e, school bag tidy. O, okul çantasını şey tutuyor diyor. Tidy ince demek aslında. Yani aslında burada başka bir şey kastediyor anladığım kadarıyla da. She likes learning new languages and e, always says. Şöyle söylermiş genelde. E, öğrenmeyi çok severmiş. Yeni dil öğrenmeyi severmiş. Ve daima şunu söylermiş. Practice makes perfect. Pratik, şey pratik e, mükemmel yapar.
Çalışma.
Evet. Sürekli pratik yapmak insanı mükemmel yapar anlamında söylemiş. She enjoys reading English book books in her free time. Ee, boş zamanlarında kitap okumaktan hoşlanırmış. Eğlen, eğlenceli gelirmiş onun için. İngilizce kitap okumak. Bir de diğer arkadaş da Eda. Eda is funny and energetic diyor. Enerji dolu birisiymiş ve eğlenceliymiş Eda.
Her favorite lessons are art and physical education diyor. Ee, onun favori e, dersi sanat ve e, fizikmiş. Physical Education. Because diyor, çünkü she loves being active. Ee, hareketli olmaktan hoşlanıyormuş. Hareketli olmayı seviyormuş. Sürekli aktifmiş. Öyle bir birisiymiş. Ee, she enjoys painting diyor. Resim çizmekten de hoşlanıyormuş. Eğleniyormuş. Ee, painting boyamak demek. Drawing çizmek demek. Ee, bu işte art, sanat yaptığı şeyler bunlar. Onları seviyormuş. And playing games diyor. Oyun oynamayı da seviyormuş. Ee, you can always hear her saying. Şunu her zaman duyabilirsiniz diyor ondan. Ee, let's have fun. Ee, hadi eğlenelim dermiş hep Eda'da. She is also very kind and helpful to her classmates. She also also demek ayrıca demek. Ee, kind nazik demek ve yardımsever demek şu helpfully. Ee, yani diyor ki o diyor ayrıca diyor bu kadar özellikleri anlatıyor. Ondan sonra ayrıca e, çok nazik ve yardımsever yardımseverdir diyor e, sınıf arkadaşlarına. Mates dost demek, arkadaş demek. Sınıf arkadaşları. Hı. Yok. Bunlar işte bu, bu Tuna. Şunlardan birisi hangisi bilmiyorum.
Şu Eda herhalde ya.
Bu Eda olsun. Eğlenceli olan kim? Evet, bu, bu neydi öbürü?
O Eda herhalde. Eda eğlenceliydi.
Bu daha eğlenceli görünüyor. Ama öbürünün şeyi neydi? Olayı neydi onu hatırlayamadım. La Lily. Ha, akıllı ve hardworking dediğine göre şu gözlük taktığına göre bu hardworking oluyor bence.
Lili o.
Bu Lily, bu Eda, bu da Tuna zaten.
Bunlar zaten tek erkek olduğu için belli.
Sinek mi öldü? Evet, e, bu ne? Beşinci sayfa. Yani ikinci yazılı metnimiz. They are different in many ways. Onlar çok aslında diyor onlar çok farklı yoldalar diyor. E, they don't have the same hobbies and interests. İlgi alanları, hobileri farklı diyor. E, şey same hobbies and interests. They don't have the same hobbies. Evet, aynı aynı hobileri ve ilgi alanları yok diyor. Yani başka farklı farklı alanlarla ilgi duyuyorlar. E, but yani ama they get on well with each other. Yani bir ama diyor yine farklı düşüncelerde ilgi alanları olmalarına rağmen e, hep diyor beraberler diyor. Birlikteler diyor. Each other bir, birbirlerine demek. They get on well. Birbirleriyle daha iyiler diyor. They enjoy enjoy spending time together. E, birlikte zaman harcayıp eğleniyorlarmış. Talking and la- laughing diyor. Konuşuyorlar ve gülüyorlarmış birlikte. Their friendship is strong. Arkadaşlıkları çok güçlüymüş. <coughs> It is a beautiful Monday morning. Bu o güzel bir sabahta, şey pazartesi sabahında. E, the weather is sunny and the school garden is full of students diyor. Hava diyor çok güneşliydi ve okul bahçesi doluydu diyor öğrencilerle. <clears throat> Many students are outside before the lesson. Ee, çok fazla öğrenci okulun dışındaydı diyor dersten önce. Before the lesson, ders başlamadan önce çok fazla öğrenci evet dışarıdaydı diyor.
Teneffüsteler.
Some students, bazı öğrenciler, sit on the benches and chat with their friends. Bazı öğrenciler bankta oturuyorlardı ve e, sohbet ediyorlardı diyor, konuşuyorlardı diyor arkadaşlarıyla, birbirleriyle daha doğrusu. E, others play fun <coughs> games in the playground. Oyun alanında da bazı öğrenciler varmış ve oynuyorlarmış. Sonra Tuna arrives at school and meets his friends. Tuna arkadaş okula ulaştı ve arkadaşlarıyla buluştu diyor. Yani Eda ve Lily ile. Eda ve Lily e, in, bahçedelermiş. In the garden. He carries a big box. He, he'den kastı Tuna burada. He carries a big box in the in his hands. O bir kutu taşıyormuş. Büyük bir kutu taşıyormuş elinde. The box looks heavy. Ve kutu ağır görünüyordu diyor. Büyük görünüyordu diyor. Tuna is very excited. Ee, Tuna çok heyecanlıymış. And he smiled happily. Gülüyormuş ve mutluymuş aynı zamanda. Sonra arkadaşlarının yanına geldiğinde "Good morning girls" demiş. Günaydın kızlar. Are you ready for the big day? Büyük gün için hazır mısınız diyor. Are you ready for the big day? Büyük gün ne hazır mısınız? Eda and Lily look at him in surprise. Eda ve Lily look at him. Baktılar onun sürprizine. Sonra "Hi Tuna, ready for what? Ne için hazır mıyız? Diye sormuş. Ee, sonra arkasından "Is it your birthday?" diye sormuş. Senin doğum günün mü demiş. What's it, e, what is in the box? Ee, diye sormuş. Kutunun içinde ne var demiş. Üç tane soru arka arkaya sormuş Eda. Sonra e, "Come on, it is not my birthday." Ha- hadi demiş, e, benim doğum günüm değil demiş. Don't you remember? Hatırlamıyor musun demiş. We have an information technologies lesson today and this is my project. Ee, ben diyor, e, biz diyor bilgilendirildik diyor teknoloji sınıfında bugün. Şey, e, bilgilendireceğiz diyor.
Teknoloji sınıfında. Ee, bu diyor benim projem diyor. I can't wait to show it to you. Ee, göstermek için sabırsızlanıyorum diyor. Bekleyemiyorum diyor. Kutudaki şeyi. What time is it demiş. Ondan sonra saati sormuş yani şey. Eda'ya saati sormuş Tuna. Eda Eda looks at her watch and answers. Saatine baktı ve cevapladı diyor. It is half past eight demiş. Kaçmış yani saat? Saat kaçmış?
It is half past eight. Ee, bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Bekle.
Biliyorsun bence.
Sekiz buçuk.
Evet. O let's hurry up demiş. Ne demek?
Bilmiyorum.
Hurry up acele et demek. Geç kalıyoruz anlamında acele et demiş. The lesson starts at twenty to nine. Diyor ki ders başlayacak diyor. Şey ders saati başlama saati at twenty to nine. Kaçmış?
Twenty to nine.
Evet.
Yirmi dokuz.
yirmi dokuz demiyor. twenty to nine.
Bilmiyorum.
dokuzu yirmi geçeymiş. twenty to nine. Şey dokuza yirmi kala oluyor galiba. Past demiyor aynen. twenty to nine. dokuza yirmi kala diyor. Past deseydi geçiyor olurdu. twenty to nine. Yani dokuza on, on kala demek istiyor. Şey yirmi kala demek istiyor. You are right demiş. It is time to go to the classroom then. O zaman diyor e, sınıfa gitme zamanı gelmiş diyor. We mustn't be late. Ne diyor? We mustn't be late. Le- late geç kalmak demek.
Hiçbir fikrim yok. Derse geç kalmamalıyız.
Aynen derse ka- geç kalmamalıyız. Bu mustn't biraz daha böyle zorunluluk dış dış etkenlerden dolayı doğan so- zorunluluğu anlatıyor. Ee, demiş Lily. She hates being late for e, lesson. Bekle az kaldı. She hates being late for. Ee, burada şeyden bahsediyor. She'den kastı öğretmenin.